İzâ ahabbe ahadukum ehâhu felyu'limhu ennehu yuhibbuhu. Buhari'de, Ahmed İbni Hanbel'de, Tirmizi'de Hasen sahih hadis diye geçmiş, daha başka kaynaklarda geçmiş Enes radıyallahu anh'ten Peygamber Efendimiz emrediyor bizlere ki sizden biriniz kardeşini seviyorsa bildirsin gidip. Kardeşi dediği din kardeşi demek. Bir Müslüman kardeşini, bir din kardeşini sizden biriniz sevmiş, beğeniyor uzaktan uzağa. O zaman ne yapacak? Gidecek, selam verecek, bildirecek sevgisini. Kardeşim ben seni seviyorum diyecek. Ben seni seviyorum diyecek. Şeyde İhya'da geçmişti ki, İhya-i Ulum'da geçmişti ki, bir zat anlatıyor, gittim diyor Şam'daki, Dimeşk'teki mescide, baktım ki nur yüzlü bir insan, efendim, nur yüzlü bir insan konuşuyor, etrafında da bir kalabalık, herkes de onu zevkle, hayranlıkla şey yapıyor, sevdi canım diyor, onu sevdim diyor. Yanına gittim, ya mübarek sen kimsin, ben seni çok sevdim dedim diyor. O da gerçekten mi sevdin? Hakikaten mi sevdin? Evet, hakikaten sevdim. Tamam. O zaman bir mümin bir mümin kardeşini severse Allah da onu sever. Sana müjdeler olsun diyor. Yani muhabbetten muhabbet hasıl oluyor. Muhabbetten muhabbet hasıl oluyor. Efendim Allah Teala Hazretlerinin rızası kazanılıyor. Bazı insanlar yapmıyor işte bu şeyi. Uzaktan uzağa seviyor. Efendim hiçbir hareket, hiçbir emare belli değil. Kaşları çatık. Efendim gözleri aşağıda. Adam kızıyor mu, seviyor mu? Belli değil. Olmaz ki. Müslüman biraz tatlı dilli olur, konuşkan olur, sokur, sokulgan olur, geçimli olur, geçinilebilen tipte bir insan olur. Adam sabahleyin camiye geliyor diyelim, bir tip mesela. Efendim kaşlar çatık, elinde baston. Bastonu kenara dayıyor, ayakkabıyla kenara koyuyor, içeri giriyor. Gayet ciddi. E güzel tabii, camide ciddi olması lazım insanın. Namaz kılınıyor, kaşlar çatık, gayet ciddi. Dua bitiyor, kaşlar çatık, gayet ciddi. Efendim yine böyle aynı ciddiyetle kaşlar çatık gidiyor, pabucunu alıyor, efendim değneğini alıyor, gidiyor. Kimse yanına yanaşamıyor. Değneğe bana mı vuracak? Ne yapacak? Olmaz ki. Güleç yüzlü olacak. Tebessümüke fi vecihi ehike leke sadakatun. Mümin kardeşinin yüzüne tebessüm etmen senin için sadaka vermek gibi sevaptır. Para, para vermek gibidir. Bak ne kadar kolay. Arkadaşının, kardeşinin yüzüne tebessüm edeceksin.
Tebessüm edersen sadaka gibidir. Elini tutar musafaha edersen günahlar sapır sapır hazan yaprağı gibi dökülür. İstemez misin? Hazan yaprağı gibi, sonbahar yaprağı gibi insanın hoşuna gider bazen. Sararmış ağaç efendim yaprakları, sonbahar dibine gider, ağacı bir silkeler, sapır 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 kuru ağaçlar aşağı dökülüyor, hoşuna gider yani. Veyahut çöpçü süpürmekten kızıyor efendim, aşağısı gene topraklı olmuş, gidiyor ağacı silkeliyor silkeliyor, iyice dökülsün de ondan sonra süpüreyim diye süpürüyor, bidona koyuyor filan. Yani sonbaharda ağacın dibi, yaprağının dibi kuruduğu zaman, yaprak sarardığı zaman dökülüyor. Sonbahardaki yaprakların ağaçtan sapır sapır döküldüğü gibi mümin müminin elini tutup da musafaha ettiği zaman günahlar dökülüyor. Yüzüne baktığı zaman sadaka vermiş gibi sevap oluyor. İslam'ın güzelliğine bak. Bir Müslüman bir Müslümana Allah rızası için sevince Allah'ın sevgisi onların üzerine hak oluyor, vacip oluyor, tahakkuk ediyor, gerekli oluyor. Allah da seviyor. Sen onu seviyorsun, o seni seviyor, Allah da sizi seviyor. İki kişi ortaklık kurduğu zaman üçüncü ortak Allah Celle Celaluhu Hazretleri iltifat yoluyla bildiriyor ki iki kişi ortak olsa üçüncüsü ben olurum. Birisi ötekisine hıyanet etmediği müddetçe üçüncü ortakları ben. Sen kimsin? Efendim ben işte Kayseri'den falanca. E bu da arkadaşım Ankara'dan filanca. Evet, ikimiz bir nalbur dükkanı açtık maşallah. Niçin? İşte mümin kardeşiz, birbirimizi sevdik, seviyoruz. Allah rızası için helal kazanç kazanalım, hiç haram katıştırmayalım diye bir nalbur dükkanı açtık. İyi, mübarek olsun. Üçüncü ortağınız kim? İki ortağınız. Hayır, üçüncüsü Allah Celle Celaluhu. Üçüncüsü Allah. Neden? İki kardeş bir araya geliyor. Birlikte şey olduğundan, hayır, feyiz, bereket olduğundan Allah şey yapıyor. İki kişi ortak olsa üçüncü ortakları ben olurum buyuruyor. Hem ticaret Peygamber Efendimizin mesleği olduğundan, hem muhabbet İslam'ın şiarı olduğundan üçüncü ortak Allah Celle Celaluhu. Manevi bir hayır ve bereket var. Hudut, ölçü, sınır ne? Ne zamana kadar? Zamanın sınırı ne? Bir ortak ötekisine hıyanet edinceye kadar. Hıyanet etmezse üçlü ortaklık devam ediyor. Birisi ötekisinden, ötekisinin haberi olmadan kasadan on bin lirayı cebine soktu mu? Filanca yerle alışveriş yaptıktan sonra şöyle dedi mi, böyle dedi de ortağına duyurmadı mı? Efendim filanca alacakta, satışta sen bu kadar yap, ondan sonra şu kadar parayı da benim hesabıma filanca yere yatır dedi mi? Tamam. Hıyanet etti mi? Gizli kapaklı iş çevirdi mi? Çevirdi. Tamam. Allah Celle Celaluhu ayrılıyor.
Hıyanet olan yerde, şirkette hıyanet olan, aldatmaca olan, haram olan yerde o zaman Allah'ın hayrı bereketi kalmıyor muhterem kardeşlerim. Onun için Allah bizleri böyle birbirini seven, sayan, sevdiğini bildiren kimselerden eylesin. Her işi muhabbetle Allah'ın rızasına uygun yapanlardan eylesin. Allah'ın rızasını, rızasını kazananlardan eylesin.